Küslüklerin temel sebebi aile içerisinde özellikle mal taksimi, kıymetli cemaat-i müslimin. Miras taksimi. Miras taksimini Kur'an-ı Kerim'in belirlemiş olduğu ölçülere göre yapmayan, kendi abiliğini, kendi büyüklüğünü, kendi babasının yanında oturmasını mesela, kendi aile içerisindeki otoritesini istismar edip de mesela kız çocukların hakkını vermeyen kardeşler evin içerisine pimi çekilmiş bombayı bırakıyorlar. Artık bir araya gelemiyor kardeşler. Artık birbirlerine muhabbet duyamıyor kardeşler. İsterse dağıtılacak olan şey küçücük bir şey olsun. İsterse miras olarak kalan miktar 100 lira olsun mesela, 100 lira. Onu bile adaletsiz, Allah'ın Kur'an-ı Kerim'de belirlemiş ölçülere uymadan dağıttığı zaman ailede kavgalar başlıyor. Benim acizane gördüğüm, pek çok şehirde vazife yaptım. Gördüğüm aile içerisindeki problemlerin, kavgaların, küskünlüklerin en temel sebeplerinden bir tanesi miras taksimini adil yapmamak, Kur'an Allah'ın hükümlerini bu konuda tatbik etmemektir kıymetli kardeşlerim. Allah Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'de miras taksimini o kadar ayrıntılı anlatıyor ki başka bu kadar ayrıntılı anlattığı bir konu yoktur neredeyse. O kadar ayrıntılı anlatıyor ki Kur'an-ı Kerim'de başka bu kadar ayrıntılı anlatılan konu yoktur Kur'an-ı Kerim'de. Buna riayet etmek lazım. Her kim gücüne, büyüklüğüne, abiliğine, otoritesine itimat ederek yanlış yapıyor, kardeşlerin hakkını vermiyor, özellikle Allah'ın belirlemiş olduğu ölçülerde kız kardeşlerin hakkını vermiyorsa, vallahi zalimdir, billahi zalimdir. Kötü bir adamdır. Hak yiyen bir adamdır. Haram yiyen bir adamdır. Yanlış yapan bir adamdır, ahlaksız bir adamdır. Bu kadar ağır söylüyorum ki belki birisinin kulağına gider de yaptığı yanlıştan vazgeçer diye.